Çok da şu kadına evlenme teklifi yapan ben değilmişim ya. Ona sevindim. Ama gel kadına anlat anlatamayız ki işte. Az kalsın kadın üstümüze kalıyordu.
Oo Ahmet Hocam, nasılsınız? Çay vereyim mi?
Ahmet'in şimdi ne Ahmet'i ne hocası?
Kardeşim. Kardeşim. Sen misin lan?
Lan benim tabii manyak, tanımadın mı?
Döneceğim gidecek, döneceğim gidecek, döneceğim.
Ne diyorsun lan gerizekalı? Benim işte.
Oğlum harbiden sen misin lan? Sen nasıl bir adamsın ya? Beni bile inandırdın sen olmadığına ya.
Ulan Şevket ben senden kurtulamayacak mıyım abi ya? Heh? Sahte imam oldun, yine oradaydın. Ulan din hocası olduk, buraya geldik, yine buradasın. Ya senden kurtulamayacak mıyım ben be kardeşim? Hey Allah'ım yine de özlemişim gerizekalı seni.
Ben de seni özledim lan. Seni özledim oğlum.
Gel buraya aptal. Ulan manyak.
Semih? Hah. Semih sen burada ne yapıyorsun?
Eylem yapıyorum.
Eylem yapıyorsun, öyle mi? Ya saçmalama.
Sen benimle evlenmeyi kabul edene kadar burada böyle oturmayı düşünüyorum Betül'cüğüm.
Burada böyle oturacaksın yani.
Evet.
İyi tamam, ben de evet diyorum.
Nasıl evet diyorsun? Bir dakika. Sen şimdi tam olarak neye evet dedin? Ben anlamadım.
İşte evlenme teklif ettin ya Semih. Evet diyorum.
<laughs> Dalga geçiyorsun değil mi?
Ya dalga geçiyor gibi bir halim var benim şu an.
Yani sen şimdi ben evlenme teklif ettim, sen evet mi dedin? Ben <laughs> mevzuyu tam olarak şey yapamam, anlayamadım, o yüzden soruyorum.
Gerçekten sinirleniyorum şu an, vazgeçeceğim.
Vazgeçme sakın, sakın vazgeçilmesin bir kere. Konuşulmuş, anlaşılmış değil mi? Evet denilmiş. O yüzden bir saniye. Ben bir gün sen benim evlilik teklifime evet diyeceksin diye hep böyle yüzüğü yanımda taşıyordum.
Olmaz.
Nasıl olmaz? Olmaz olmaz. Bir kere az önce evet dedik, anlaştık, konuştuk bir kere yani. Olmaz olmaz.
Hayır, şöyle olmaz. Çünkü senin önce beni abimden istemen gerekiyor.
Abinden mi?
Evet. Ha, yani şey.
Haklısın, haklısın. Çok haklısın. Yani ben özür dilerim. Keşke abin hayatta olsaydı da seni ondan isteseydim. Değil mi?
Ya. Evet.
Anlayacağın durum bu işte Şevket. Nasıl denk geldi bilmiyorum ama bana tıpatıp benzeyen birinin yerine geçtim işte. Adım da Ahmet Şimşek. Ne bileyim oğlum, kimliğim mimliğim var. Sahte değil yani, anladın mı? Hem kimseden kaçmak zorunda da değilim. İşime geldi benim yani.
Ne diyorsun oğlum sen ya? Ne anlatıyorsun bana, sinema yazıyorsun burada? Ahmet Şimşek sahte isim değil mi şimdi?
Lan değil. Ne sahtesi manyak. Ben onun yerine geçtim diyorum, anlamıyor musun?
Allah Allah. Bu kadar adam var. Hiçbiri çakmadı mı durumu?
Yok. Kimse çakmadı. Görmüyor musun herifin tipine baksana, tıpatıp bana benziyor.
Yuh. Lan ben bunu sen zannediyorum ya. Vay anasını lan. Senden bir tane daha mı var?
Ya ne bileyim Şevket ya. Ben de anlamadım abi.
Oğlum ya herif çıkıp gelirse ne olacak?
Nasıl geri gelecek Şevket? Ölmüş adam lan. Anlamıyor musun sen?
Sana yazıklar olsun. Kardeşim dedim, bağrıma bastım. Gittin masum bir adamı öldürüp yerine mi geçtin lan?
Ulan Şevket hiç değişmemişsin ha. Ulan o kadar şey anlattım. Bunu mu anladın ya? Senin beyin kıvrımlarını s**eyim ben. Allah Allah. Ulan Ahmet Şimşek denen adamın yerine geçtim işte. Herif öldü, ben onun yerine geçtim. Anlamıyor musun sen? Ben Ahmet Şimşek'im, tamam mı?
Tamam.
Sakın kimsenin yanında çaktırma. Yanıma fazla gelme. Geleceksen de Ahmet Şimşek oldum bil, öyle gel. Tamam mı?
Ya sen şimdi kimseyi öldürmedin mi?
Ya of Şevket ya. Benim derse gitmem lazım. Şu anlattıklarımdan bir şey çıkar artık.
Kafa yandı oğlum. Kıvrımlar kalmadı ki. Vallahi başını da unuttum. Neyse kardeşim yaşıyor.
Şimdi ameliyata iki yaralı giriyor. Biri kertenkele, diğeri öğretmen. İkisi de birbirlerine çok benziyorlar. Kertenkele öldü diyorlar. Ama yaşıyor. Ya öğretmen? Ona ne oluyor? Ay şerefsiz kertenkele.
Amirim ya. Şerefsiz kertenkele. Ya ben Selin Hanım'a ulaşamıyorum. Evine de gitmiş. Yani kesin beni terk edip gitti bu. Hep bu aşağılık mahlukat, mikrop, şerefsiz kertenkele yüzünden ya.
Öğretmenin yerine geçmiş.
Amirim siz beni dinlemiyor musunuz? Selin gitmiş diyorum, gitmiş.
Ne diyorsun lan manyak? Öğretmenin yerine geçmiş diyorum sana.
Amirim siz ne diyorsunuz? Ne öğretmeni ya?
Levent, kertenkeleyi nerede gördün sen? En ince ayrıntısına kadar anlat bana.
Anlattım zaten amirim. Ben görüşmeye gidiyorum.
Kiminle?
Ahmet Bey'le.
Ahmet Bey kim lan?
Ya yok mu işte bu Ahmet Şimşek? Din kültürü ahlak bilgisi öğretmeni. Hani nişandan önce ben onunla görüşecektim.
Ahmet Şimşek mi?
Evet. Ya işte bu şey ya, Sokrat'ın kaldırdığı adam. Hani ben nişandan önce görüşecektim onunla da ondan sonra bu şerefsiz kertenkeleyi takip ettiğim için arada kaynadı, görüşemedim.
Sokrat Ahmet Şimşek'i mi kaçırdı?
Evet anlattım size işte.
Sandviç dişlerken anlat. Allah Allah ya. Amirim iyice kafayı yedi ya. Nereye gidiyor acaba?
Evet çocuklar merhaba.
Ay hocam merhaba.
Hocada bir gariplik var ya bugün.
Zehra ne yapıyor acaba şimdi? Kız ne yapsın? Beni öyle zannediyordu. Hiç konuşamadık da.
Zehra kim lan?
Çabuk çabuk bin arabalara. Uslanmaz Koleji'ne gidiyoruz.
Malikaneye gitsek. Yok baba, manyak dedesi vurur bizi vallahi.
Kafayı mı yemiş?
Dedesinden önce Zehra öldürür beni. Resmen başka bir kıza sarılırken gördü ya.
Oğlum hoca uyur gezer gibi konuşuyor lan. Bırak bırak uyanmasın ya. Biz de dersi kaynatalım diye plan yapmak zorunda kalmayacağız.
Hadi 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 hadi.
Neyse. Zehra'ya da anlatacağız bir şekilde. İnşallah anlayış gösterir.
Ya hoca bir şey mi içmiş ki böyle saçmalıyor falan? Olabilir ha.
Bakın, ben bu okulun müdürüyüm ve olup biteni bilmek benim hakkım. Size söylüyorum, duymuyor musunuz beni?
Aman o değil de. Ünsal'ı nasıl tokatladık öyle ya? Adam var ya normalde bizi vursa öttürür.
Lütfen bana bir açıklamada bulunur musunuz?
Hocam, derse başlayacak mıyız artık?
Ha. Ne oldu? Biz derse başlamadık mı?
Aa. Başladınız hocam, çok da güzel gidiyor bence ders.
Ya başlamadınız hocam, bana güvenin.
Çocuklar başladık mı, başlamadık mı?
Başlamadık hocam.
Allah Allah.
Ha. Ne anlatacağız lan şimdi bu veletlere? Ders kitabı da yanımızda yok. Bugünkü vaazımızda şeyi konuşacağız.
İnsanların sayısı kadar Allah'a ulaşmanın yolu vardır.
Allah'a ulaşmanın farklı yolları.
Ha. Evet, muhterem cemaat. Yani sevgili gençler. Dersimizde Allah'a ulaşmanın yolları.
Ben yazıyorum.
Allah'a ulaşma.
Şimdi. Evet, Allah'a ulaşmanın yolları gençler.
Teslim ol, kaldır!
Ya Ya arkadaşım.
Al bunu, al! Yolun sonuna geldin kertenkele.
Yalnız memur bey, yani çocukların gözlerinin önünde böyle olmuyor yani, yanlışlık var.
Numara yapma lan!
Memur Bey ne yapıyorsunuz? Burası bir sınıf.
Ne diyorsunuz hocam ya? Ne diyorsunuz? Bu azılı bir suçlu. Alın bunu.
Ahmet Hoca.
Ya Ahmet Hocam.
Tamam, tamam çocuklar lütfen oturun, sakin olun, tamam.
Ya hocam.
Ahmet Hocam mı? Ay, Ahmet, ne oluyor memur bey? Ahmet. Ahmet.
Hadi, hadi.
Ahmet Hocam. Ahmet Hoca'yı nereye götürüyorsunuz memur bey? Onun polislik hiçbir işi olamaz. Kim iftira attı, ne yaptı?
Memur Bey, bize de bir açıklamada bulunun lütfen.
Ne oluyor lan?
Bırakın lan kardeşimi.
Vay Şevket Efendi. Demek şerefsizin yardakçısı buradaymış. Alın oğlum bu soytarıyı. Alın.
Gel buraya. Ne arıyorsun sen orada ya? Bırakın kardeşim.
Bindir, bindir.
Oğlum ben ne yaptım ya?
Yanlış anlaşılma
Ya komiserim ben ne yaptım ya? Ya haklarımı okusana kardeşim.
Ay çaycıyı da aldılar.
Ahmet Hocam merak etmeyin, kesin bir yanlışlık olmalı.
Lan şerefsiz. Ahmet Şimşek'in yerine girerek beni kandıracağını mı zannettin? Yer miyim lan ben bunu? Bindirin.
Ne yapacağız? Ne yapacağız Şenol Bey?